Merhaba, hoş geldin. İnsanoğlunun dünya üzerindeki yaşamı yüz binlerce yıllık geçmişe dayanır. Günümüzde Türkiye'nin üzerinde bulunduğu Anadolu toprakları Mezopotamya'ya çok yakın bir yerdedir. Bilinen tarihte kurulan en eski uygarlıkların bazıları Mezopotamya'da ve sonrasında Anadolu'da kurulmuştur. Dolayısıyla Anadolu insanlık tarihi için çok önemli bir yere sahiptir. Günümüzde Anadolu'nun her yerinden farklı dönemlere, farklı çağlara ait kalıntılar, eserler, yapılar, antik kentler keşfedilmiştir. Halen bir yerlerde keşfedilmeyi bekleyen yapılar vardır. Bu videoda Anadolu'nun tarih öncesi ve tarih dönemlerini derledim. O zaman gelin geçmişten günümüze doğru binlerce yıllık süre içerisinde hangi yıllarda hangi devir yaşanmış, hangi medeniyetler kurulmuş hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Anadolu'nun tarihi, tarih öncesi dönemler ve tarih dönemleri olmak üzere ikiye ayrılır. Tarih öncesi dönemler milattan önce iki bin yılından daha eski yılları kapsar. Tarih dönemleri ise milattan önce iki bin yılından başlayarak günümüze kadar olan süreçtir. Anadolu'da tarih öncesi dönemlerde milattan önce sekiz bin ve daha eski yıllar Paleolitik çağ olarak adlandırılır. Milattan önce sekiz bin ile beş bin beş yüz yılları arası Neolitik çağdır. Milattan önce beş bin beş yüz ile üç bin yılları arası Kalkolitik çağ olarak adlandırılır. Milattan önce üç bin ile iki bin yılları arasındaki bin yıllık süreç ise Tunç çağıdır. Tunç çağından sonra Anadolu'da tarih dönemleri başlar. Milattan önce bin dokuz yüz elli ile bin yedi yüz elli yılları arasında Anadolu'da Asur ticaret kolonileri vardı. Milattan önce bin yedi yüz elli ile bin dört yüz elli yılları arasında erken ve orta Hitit devri yaşandı. Milattan önce bin dört yüz elli ile bin iki yüz yılları arasında Hitit İmparatorluğu dönemiydi. Milattan önce bin iki yüz ile yedi yüz yılları arasında Geç Hitit dönemi yaşandı. Milattan önce dokuz yüz ile üç yüz otuz yılları arasında Anadolu'da Frig uygarlığı var oldu. Frig uygarlığının var olduğu dönemde Anadolu'nun farklı bir yerinde milattan önce yedi yüz ile üç yüz yılları arasında Lidya uygarlığı var oldu. Frig uygarlığı Anadolu'nun orta kesiminde, Lidya uygarlığı Anadolu'nun batısında bulunuyordu. Frig ve Lidya uygarlığının var olduğu yüzyıllarda Anadolu'nun farklı yerlerinde farklı uygarlıklar da kurulmuş ve var olmuştu. Milattan önce dokuz yüz ile altı yüz yılları arasında Anadolu'nun doğusunda Urartu uygarlığı vardı. Milattan önce yedi yüz ile üç yüz yılları arasında Anadolu'nun Akdeniz kıyısında Likya uygarlığı vardı.
Milattan önce bin elli ile üç yüz yılları arasında Anadolu'nun Ege kıyılarında İyon uygarlığı vardı. Milattan önce beş yüz kırk beş ile üç yüz otuz üç yılları arasında Anadolu doğudan gelen Perslerin egemenliği altına girdi. Persler bu dönemde zaman içerisinde Anadolu'nun tamamını ele geçirdi. Daha sonrasında Büyük İskender seferlerine Anadolu'nun batısından başladı. Büyük İskender'in seferleriyle beraber Persler Anadolu'dan çekildi ve milattan önce üç yüz otuz üç yıllarıyla otuz yılları arasında Anadolu'da Helenistik dönem yaşandı. Günümüzde İtalya'nın başkenti olan Roma şehrinde antik çağlarda Roma uygarlığı kurulmuştu. Ve bu uygarlık zaman içerisinde topraklarını genişletti, güçlenerek kocaman bir imparatorluk haline geldi. Roma İmparatorluğu belli bir süre sonra Anadolu topraklarını da ele geçirdi. Milattan önce otuz ile milattan sonra üç yüz doksan beş yılları arasında Anadolu'da Roma dönemi yaşandı. Roma İmparatorluğu güç kaybedip ikiye bölündükten sonra Anadolu toprakları Doğu Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altında kaldı. Doğu Roma İmparatorluğu daha sonradan Bizans İmparatorluğu olarak anılmıştır. bin dört yüz elli üç yılına kadar Bizans İmparatorluğu Anadolu'da varlığını sürdürdü. Bu süre bin yıldan fazla bir süreydi. Bizans İmparatorluğu başta Anadolu'nun tamamına sahipti. Sonradan topraklarını kaybetti. En sonunda bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı İmparatorluğu İstanbul'u fethetti ve Bizans İmparatorluğu yıkıldı. bin yetmiş yedi ile bin üç yüz sekiz yılları arasında Anadolu'da Selçuklu dönemi yaşandı. Selçuklular Anadolu'ya doğudan gelen Türkler tarafından kurulan bir devletti. Selçuklu Devleti zamanında Türkler Anadolu'ya iyice yerleşti. Sonrasında doğudan gelen Moğollar Anadolu'yu istila etti ve Selçuklu Devleti bu istila ile beraber güç kaybetti ve belli bir süre sonra yıkıldı. Bu dönemde Anadolu'da büyüklü küçüklü çok sayıda Türk beyliği kuruldu. Bu beyliklerden biri de Marmara Denizi'ne yakın bir konumda kurulan Osmanoğulları Beyliği'ydi. Bu beylik daha sonradan ön plana çıktı ve giderek güçlenerek Osmanlı İmparatorluğu adı altında kocaman bir imparatorluk haline geldi. bin iki yüz doksan dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yılları arasında Anadolu'da Osmanlı dönemi yaşandı. Osmanlı İmparatorluğu güç kaybedip yıkıldıktan sonra bin dokuz yüz yirmi üç yılında Anadolu'da Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. O günden bugüne Anadolu'da ülkemiz Türkiye varlığını sürdürmekte. Anadolu'nun insanlık tarihindeki binlerce yıllık geçmişi kısaca bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.